Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Unicorn'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bayağı bir polisleri falan vurmuştum. Bundan önceki videoyu izlemeyenler açıklama kısmından diğer videoya ulaşabilir. Ee, A, A- Altkan, Tommy falan filan ve polisleri indirmiştik. Daha şimdi nereye gidiyoruz biz ya?
Aziz Bey, sizi güzel bir eve götürüyoruz.
Evet. Tamam. Ne yapacağız?
Orada baronun size bir hediyesi var. Onu göreceksiniz.
Aa, aa.
Fakat çok dikkatli olmalısınız. Kovanlarınızı toplayamadık.
Aa, ben beni bulamaz kimse baba.
El iziniz, e, pardon parmak iziniz kaldı.
Sen sıkıntıya sokma kendini ya.
Türkiye'de öyle mi?
Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı zannettin ya?
Bulunamıyor musunuz?
Ben kolonyayla sildim kovanları.
<laughs>
Atmadan önce.
Santos böyle değil Aziz Bey.
Anlarlar mı kolonyayla sildiğimi? Babam.
Gelin dedim.
Aman diyeyim. Bu mula kardeşim benim hediyem la.
Hem ev hem de araç bundan sonra sayın baronumuzdan tarafınıza hediye edilmiştir.
Vaa. Çok teşekkür ederim.
Şöyle anahtarını vereyim.
Allah sizden razı olsun babacığım. Anahtarı alır ve
Tanrı hepimizden razı olsun.
cebine koyar. Sağ ol kral, sağ ol. Allah razı olsun. Şimdi bu araba benim ha.
Güle güle kullanın.
Ben şimdiden açayım da. Aynen. Ben hemen açayım istiyorsanız.
Tabi tabi tabi. Vay yavrum vay vay vay. Alexander Six sallandır arabası bu ya kral. Allah razı olsun.
Güle güle kullanın.
Sağ olun efendim.
Güle güle kullanın Aziz Bey.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Ev de sizin aynı zamanda.
Evde bizim, evde bizim.
Daha yeni tadilatlar yapıldı. Aynen.
Tamam tamam. Şu camdaki perdeyi bir değiştireyim ben, olmadı ya.
Tamamdır.
Biraz çirkin duruyor.
<laughs> Tarafınıza e, iki veya üç iş günü içerisinde paranı verilecek.
Kilise perde yapmışlar. Tamamdır. Sağ olun.
Dikkat edin kendinize.
Sağ olun, sağ olun.
Tekrardan görüşeceğiz.
Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız.
Görüşmek dileğiyle.
Kendinize iyi bakın.
Saygılar, sevgiler, saygılar, sevgiler efendim.
Siz de Aziz Bey.
Görüşmek üzere.
Hepimize görüşürüz. Görüşürüz.
Numaram var baba. Biz gene adam cinayet olduğu zaman geliriz. Hiç sıkıntı yok.
Tamam tamam.
Bak bir şarkı var biliyor musunuz mu? Bu gece Ankara'da cinayet var diye. Bu gece Santos'ta cinayet var.
Bilmiyorum.
Ben daha sonra sana onu şey yaparım.
<laughs>
Dinletirim ortağım.
Tamam.
Hadi görüşürüz canım.
Tamam.
Oo baba bu araba da herhalde yeni gelmiş sunucuya. Bunlar da direkt bize hediye. Hediye ettiler vallahi. Ama aracı bir tık daha hızlandırılabilir. Benim fikrim o yönde çünkü bu araba boru değil yani. Ya da bunu donate tarzı bir şey de yapabilirler. Beni anlamazlar. Buyurun, buyurun, buyurun efendim. Buyurun efendim.
Ara sağ sağ.
Dur bir saniye. Önümü çekerseniz sağa çekeyim arabayı beyefendi. Önümü açarsanız. Beyefendi bak yaptığınız iş delikanlıca bir duruş değil yani beyefendi.
Aracı hareket ettirme. Aracı hareket ettirme. Aracı hareket ettirme.
Beyefendi silah indirir misiniz?
İn aşağı.
Beyefendi o silah o silahları bir indirin ineceğim.
İn aşağı.
Ya siz şu- bu, bu şekilde mi konuşuyorsunuz insanlarla?
Çok önemli bir olay var. Aşağı iner misiniz beyefendi?
Allah Allah. Allah Allah. Buyurun.
Gelin benimle. Beni takip edin.
Evet, dinliyorum.
Burada durun. Şimdi beyefendi, bir olay yaşandı.
Anlamazlar inşallah. Evet. Ne olay?
İllegal bizim iki tane teğmenimizi şehit ettiler.
Tövbe estağfurullah, estağfurullah, tövbe station, station, PlayStation yani.
Tabi, tabi.
Lütfen rica ediyorum. Şehit mi? Biz yapmayız diyor. Biz terörist miyiz beyefendi, ne biçim konuşuyorsunuz ya?
Vallahi beyefendi bu araç aranıyor. Sıkanlardan. Siz de sürüyorsunuz. Araç sizin üstünüze ise yandınız.
Nasıl? Araç benim üstüme değil.
Kurtuluş yok.
Araç benim üstüme değil dostum.
Allah Allah.
Bana bunu hediye verdiler az önce.
Emin misin? Bakalım.
Bakın. Bakın.
Plakasına bakın.
Söyleyeyim ben. M T yirmi dört artı yirmi dört bunun plakası. Bakın baba.
Thomas bak bakayım plakasına çavuş.
Sorguluyorum kendimi.
Ben bunu, ben bunu yolda buldum, bindim ortağım. Ben şehirde yeniyim. Ben kavga gürültü nedir bilmem ya. Ama size yardımcı olabilirim isterseniz. Baba sen o silahı bir indirsene ya.
O araç, o araç teğmenim, o
Sen o silahı bir indirsene baba ya. Sen var ya beni geriyorsun ya.
Şu adamı bir kelepçeli.
Sen beni bak geriyorsun kardeş.
Adamı kelepçeli. Bağırma lan. Adamı kelepçeli.
Beyefendi ben bir şey yapmadım.
İsmi ne bunun?
Benim ismim Aziz Karabacak bak. Kelepçeyi çok sıktınız. Beyefendi ben niye kelepçelendim?
Çavuş.
araç.
Allah belanızı vermesin ya.
F B I gelen bilgiye bak bakayım. Aziz Karabacak var mı yok mu? O zaman anlaşılacak.
Of of.
Anlaşıldı teğmenim.
Olamaz babacım, olamaz. Ben değilim. Ya. Teğmenim, çavuşum. Yarbayım. Ben değilim. Allah Allah. Memurum siz silah doğrultuyorsunuz bana, rica ediyorum. Siz de bana silah doğrultmayın yani. Zor bir şey değil ki bu. Silah doğrultmanızı istemiyorum, korkuyorum.
Teğmenim bu aşağılık bir
Beyefendi nasıl anladınız benim ol?
Anladım. Burası kıdemli Teğmen Tarasov. Destek talebine bir, bir yere gönderin.
Ben inkar ediyorum. Ben inan ben itiraz ediyorum. İtiraz mahkemesine gitmek istiyorum.
Araçta kal.
Ben itiraz mahkemesine gidiyorum. Ben itiraz ediyorum.
Seni zaten şimdi mahkemeye çıkartacağız.
Tamam, ben itiraz ediyorum zaten.
Seni mahkemeye çıkartacağız. Yaslan aracı bekle.
Tamam. Ben itiraz ediyorum baba. Yaslanmıyorum. Sizi dinlemiyorum. E binerim ha, bununla giderim baba ben.
Bindirin şu adamı aracı.
Aç, aç baba kapıyı. Aç.
Aç baba. Aç kapıyı. Bin.
Sizden şikayetçi, hepinizi mesleğinden aldırtacağım, o silahları da aldırtacağım sizden. Kapıyı kapat. Heh.
Çok konuşuyorsun.
Sen de gel memur, sen de gel. Baba bana iftira atıyorlar ya. Beyefendi sizin isim neydi acaba? Senin isim neydi dostum? Konuşmanız yasak herhalde sizin de. Tamamınıza koyayım. Kral arabayı yavaş sür, canımı sıkma benim. Bu ne abi ya? Biz terörist miyiz baba? Bu neden bu kadar çok adam geldi ya?
Devam et, devam.
Line düzeni, line, line, line.
Baba paket olduk. Bunlar bizi helikopterle helikopterle gördüyse baba bunlar bizi hemen yap yapıştır yaparlar. Kapa çeneni. Seni pislik. Tamam dostum. Haklısın dostum. Anam. Aa, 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 ne oluyor? Aman Allah'ım. Kapıyı aç, kapıyı. Kapıyı aç. Aa, babalar online. Allah Allah. Ya baba işte bizim semtin çocukları böyle hızlı işte. Baronun adamları. Böyle adamı çoğaltıyor sanki yani. Bunlar bitti baba, bunlar öldü. Oh, memlekette şenlik var. Hepsi öldü. Son iki tane kaldı. Arabanın içindeyim, arabanın içindeyim.
Aziz Bey, neredesiniz?
A- aç kapıyı, aç.
Heh.
Ellerim kelepçeli, ellerim.
Altkan burada. Buraya gel.
Ah.
Aziz Bey, hadi gidelim.
Baba benim şu kelepçeyi bir...
Aziz Bey iyi misiniz?
Şundan da anahtarı anahtarı alın, şu kelepçeyi çözün.
Helikopterle sizi fark etmeseydik şu anda ölüydük.
Onu onu sonra hallederiz. Hadi. Hadi gidelim.
Aman Allah'ım, hareket edemiyorum.
Aziz Bey vaktimiz yok, hadi gidelim.
Koşun koşun baba bunlar. Çoğalırlar bunlar. Maymuncuk gibi bunlar. Hani su maymuncuğu var ya.
elli.
Baba ben değilim falan filan dedim.
Tedavi.
Vallahi benim olduğumu anladılar ya.
Bas bas bas. Devam et, devam et. Zero devam.
Bin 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 bin.
Alkan.
Renç'e biniyorum ya.
Alkan bizi çözdüler ya. Nasıl anladılar bilmiyorum.
Aziz Bey, nasılsınız?
İnan Allah hiç iyi değilim Alkan ya.
<clears throat> Ha, yakalanmayacağınızı düşündünüz sanırım.
Ya ben yakalanmamam lazımdı.
Zero, bizim mekana gidelim hızlı bir şekilde, bizim mekana. Sizi bıraktıktan yaklaşık bir dakika sonra bu herifleri gördük, L S P D'leri. Aracın aranması varmış Aziz Bey.
Eyvallah kral. Evet, çok teşekkür ederim bu arada yani.
<laughs>
Ben değilim ben değilim diyorum, sen sıkmışsın diyorlar. Yok parmaktan çıktı, yok izden çıktı.
Hı hı.
Tamam, gelen giden yok, temiziz.
Kapıyı aç kapıyı.
Temiz değil mi?
Kapıyı açın. Kapıyı açın, ellerim kelepçeli. Neyse dur, iki elimle şuradan zorlayayım. Ah.
Heh, gel.
Heh. Şu kelepçenin anahtar anahtar yok mu? Çözüm, psikolojim bozuldu ya.
Aziz Bey, şu anda hepimiz büyük tehlike altındayız. Gelin garajlardan birine girelim.
Tamam.
Şu arabaları da yakalım, bir şeyler yapalım hadi.
Tamam.
Ee, büyük garajlara girin. Gel gel, büyük garaja, büyük garaja.
Aziz Bey, acemi işin sonu bu şekilde oluyor.
Evet. Ya aslında
Benim ee, şu araçta bir dakika İngiliz anahtar ee, neydi o? Sıkıştırılan ondan var işte, ben onu bir getireyim kıralım ya.
<laughs>
getir kral getir ya.
Uzat ellerini, uzat ellerini. Bak şimdi.
Hmm.
Aranması var. Onun için aramızda değil.
Açtırdım, açtırdım, tamam, birden bastırdım, kırılacak.
Heh be, sonunda çok şükür ya.
Heh. Tamam tamam.
Bileklerini ovuşturur.
Aziz Bey, özgürlüğünüze kavuştunuz.
Uf, kavuştuk da baba beni memlekette arayacaklar şimdi ya.
Birazcık pasif kalmamız gerekiyor.
Kesinlikle ya. Memleket için ne bizi konuşuyor ya.
Memleketiniz neresiydi? Siz Türktünüz değil mi?
Biz Türk Türk babala.
Hı.
Ne yapacağız?
Ee, Fernando Bey bunları duyunca çok sinirlenecek bu arada. Aziz Bey, haberiniz olsun.
Yani benlik bir şey yok. Yani benlik sıkıntı yok. Ben gittim Fernando Bey'in görevini yerine getirdim kardeşim.
Tabii. Aziz Bey, ben size güzel bir yatma yeri vereyim istiyorsanız. Uyuyalım. Fernando Bey burada olduğunda tekrardan görüşme sağlarsınız. Başınıza iki adet yakın koruma vereceğim. Aziz Bey,
Tamam tamam da bizim ekibe de ne olduysa ben anlayamadım. Hepsi firar etti gitti. Memlekete geri döndü. Zor geldi herhalde buraya.
sınır dışı etmiş olabilirler.
Geri geleceğiz dediler falan ama.
Polisler mafyacılık oynamaya başladı ya. Milleti para vermezlerse sınır dışı ediyorlarmış.
Allah Allah. Oğlum kaç kaç kuruş lan veririz lan.
Evet.
Allah Allah. Maybach'ı satar gene de veririm ben o parayı.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Ama iyi durumdaysa satarsınız.
Maybach diye değerli araç ya.
Aziz Bey, ben şimdi size çok konforlu bir yatma alanınızı göstereyim istiyorsanız.
Evet.
Gelin benimle.
Tabii ki. Geleyim tabii ki.
Aziz Bey, tam olarak bu karavanın arkasına, karavanın içine değil, bir tane yer hazırlayacağız.
Evet.
Kıvrılıp yatacaksınız.
Tamam.
Burada yaklaşık bir ay boyunca.
He, bir süre bir süre buradayım. He.
Yaklaşık bir ay boyunca.
Anladım baba la. İyi ben yatıyorum şurada o zaman kıvrılıyorum.
Tabii.
Tamam tamam.
Siz ilk gün rahat edin.
Kendinize iyi bakın.
İkinci gün ben size iki tane yakın koruma göndereceğim. Her zaman başınızdalar.
Tamam tamam dayıcım. Allah sizden bin kere razı olsun.
Tamam.
Bizim orada demek ki teşekkür ederim. Sağ olun, var olun demek.
Hmm, anladım.
Umarım umarım.
Ben yatıyorum dayı.
Sağ olun, var olun o zaman.
İyi
Sağ
Sağ olun, var
uykular.
olun, var olun.
olun.
Sağ olun, var olun.
Tanrı sizden yana olsun Aziz Bey. Görüşürüz.
Tanrı değil Allah der misiniz bir kere lütfen?
İyi geceler.
Allah.
Tanrı.
Tanrı Tanrı.
Allah.
Allah.
Allah Allah.
<clears throat> Tanrı Tanrı.
Allah Allah dedi kral.
Allah.
Allah Allah deseniz hepiniz bir, bir laf söyleyeceğim. Allah hadi.
Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah da kullara yavuşak. Hadi ben kaçtım baba, ben yatıyorum.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Dikkat et kendine.
Haydi iyi görüşürüz.
Eyvallah eyvallah.
Arkadaşlar bu videonun da aha transseksüel geldi ama. Arkadaşlar burada da videonun sonuna geldik. Unicorn Roleplay'in I P, Discord hepsi açıklama kısmında. Burada niyeyse aşırı bir Ankara rolü yapasım geliyor. Biraz baştan çıkıyoruz. Biraz fan R P yapıyoruz. Ee, Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.